Sevgili arkadaşlar, yoğun bir talep alıyoruz deniz karpuzu hakkında. Deniz karpuzu suyu tatlı mı tuzlu mu? Bunu test edeceğiz beraber. Karpuzlarımız burada. Ah, bu boş çıktı. Neyse bunu bir kenara alalım. İşte karpuzumuz. Bayağı bir su var. Keselim. Şöyle alalım ve bakalım. Şöyle ufak bir kesik yapıyoruz. Bardağımıza koyalım.
Burada suyu var ha.
Bayağı da suyu var yani ha. Acaba
İçilir mi?
içilir mi içilmez mi? Korkuyorum. <laughs>